yirmi beş Mayıs'ta Şok Market'teyiz. Cumartesi fırsatlarıyla arkadaşlar sepetimizi oluşturacağız. Aklımıza kalan ürünlere bakalım. Uygun ürünleri alalım arkadaşlar. Pijama takımları öne çıkıyor demiştim. Polaris kadın ayakkabısına dikkat çekiyorum arkadaşlar tekrardan. Çocuklarımız için terlikler gelecek. Kadın ve erkek terlikleri de ekliyorum, bilgilerinize sunuyorum arkadaşlar. Sepetimizi güzel oluşturmamıza fayda var. Daha sonra iş çamaşırlarını tekrardan belirtiyorum. Bir de metal iş arabası yetmiş dokuz doksan beş, o da olabilir, alınabilir. Tchibo'nun Gold Station filtre kahvesi var seksen dokuz lira. Duracell pillerde mükemmel indirimler var arkadaşlar. Ve son olarak Redmi on iki yüz yirmi sekiz gigabayt siyah telefon, siyah, mavi ve gümüş olarak gelecek. Fiyatına da hemen birlikte bakalım. yedi bin iki yüz doksan dokuz lira sepetimizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Ama sepetimizi oluşturmadan önce Kırtasiye T V'ye beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar.